Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Son zamanlarda form grafiğimiz düştü. Kazanamıyoruz. Bunu artık bir dur dememiz lazım. 1400'lere kadar artık sistem bize atıyor. Bakalım bu maç nelerle karşılaşacağız. Evet, burada kızarmış ciğer saldırısı. Bakalım ne olacak. Burada böyle bir şey mi var acaba? Tabii böyle bir şey var tabii. Bunu sürmesi lazım. Evet, biliyor. Bunu da biliyor. Atı çıkacak, file saldıracak. Bir şah çekeceğim. Ben şurada şunu bilmiyorum. Şimdi atı buraya gelecek. Doğru mu? Doğru. Eğer ki zaten bunu alırsa sıkıntı. Tamam. Şurada fili çıkarsa nasıl bir şey yapacağız? Burada fili çıkarsa file vurup bunu nasıl tutacağız? Bunu tutmayacağız ya da bunu bırakacağız. Değil mi? Rakip bunu düşünüyor. Bunu verdi. Ferdi bunu verdi. Bu böyle. Tamam, bunu böyle geleceğiz. Burayı isteyeceğiz. Tamam. Şimdi bu piyona bir baskımız var. Şimdi böyle geleceğiz. O da böyle gelecek büyük ihtimal. Ya da bir rok atabiliriz. Böyle tuttu. Bir rok atalım. Keyfimize bakalım. Tamam. Bunu sürebilir. Biz fiyanchetto'muzu devam ettirsek mi diye şöyle bir baktım ama. Buna ne var? Bak. Bak bu fil burada sıkışacak ha. Yo, bunu yapalım ya. Bunu yapalım. Bunu yapalım. Fili böyle çeksek. 1, 2 ama burası boşta kalıyor. Dur. Onu yapamaz. Bekle. Onu yapamaz. Onu yapamaz. Şunu süremez. Süremez. Buradan şah çekiyorum. Tamam. Şunu al. Şunu bir tur alalım bakalım. Böyle gel.
O ondan onu aldı ha. Bırakacağız onu. Onu bırakacağız. Ya da böyle geleceğiz. Alacağız onu. Bunu alacağız. Tüh, ona bak gözden kaçırdım ha. Bak ben bunu görmedim ha. Geri gel. Şuna bak. Adam bunu aldı ya. Kardeş. Adam bunu istiyor. Ben nasıl bunu çıktım ki? İnanamıyorum ya. Hamlelere bak amına. Tamam. Şimdi benim buralara bir saldırım olacak. Olmayacak değil. Olacak da. Nasıl olacak amına? Adam şimdi buraya mı gelmek istiyor? Yok. Şöyle. Şöyle gelelim. Tamam mı? Buraya çakıp çakıp sonra vezirle böyle gelince buradan mat isteyelim. Buna da bunu sürüyor. Tamam, bunu böyle çektim. Sonra bunu böyle alacağım. Bunu buraya atacağım. Değil mi? Adam düşünerek oynuyor. Vallahi adam kalite öne geçti abi. Piyonlar da eşit. Adamda çift kale var. Bizde de çift fil var. Öyle de bir şey var yani. Tamam. Şimdi vurmak istiyorum. Vurdum. Aldı. Vezirle geldim. Burayı istiyorum. En iyi hamlesi bu. Tamam vur abi. Vur.
Aldı. Adam aldı. Böyle yapabilir miyim? Yaparım abi. Ne var bunda? Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Tamam, ben bunu istiyorum şimdi. Adam böyle mi tutacak? Bunu mu şey yapacak acaba? Böyle mantıklı duruyor. Yani bunu tutacak, yandan tutacak büyük ihtimal. Ben de böyle gelip bunu mu alacağım acaba? E, bu ne? Bir çek bu tarafa. Sonra bir daha çek yaptım. Bunu mu kapatacak? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bunu gelelim. Bir çek. Gidemiyor hiç şu an. Hiçbir tarafa gidemiyor. Kapatması lazım. Tamam. Bir çek daha. Bir çek daha. Böyle yaptı. Bir çek daha. Bir çek. Böyle. Kale istiyorum. Buradan çek yapabilir. Bu tarafa çıkarım. O zaman da buradan mı geliyor Murat? Vay arkadaş. Mat oldu. Mat oldu. Böyle.
Ha, mat olduk. Yok, mat olduk. Mat olduk abi, mat olduk. Mat olduk beyler. Allah Allah. Allah Allah. Ya bu video bir tane daha ya. Bir maç daha arkadaşlar. Bir maç daha. Bu videoyu böyle yenilere kapatmak istemiyorum artık. Bir maç daha abi. Hadi buna da böyle oynayalım. Tamam. Böyle oynayalım. Tamam. Böyle çık. Fianchetto yap. Bir maçta oynamamız lazım ya. Ya bu ne saçma sapan bir şey. Bu ne lan? He, bunu al diyor. Ben diyor şeyimin önünü açacağım. Bok açarsın. Siktir. Tamam ver. Tamam. Böyle gel. Belki uzun rok atarım abi. Hiç belli olmaz şu an benim işim. Atar mıyım? Bunu sürmek iste. Bunu sürmek iste. Ben uzun rok da atabilirim ha. Şunu sür bakayım. Kısa rokta çünkü başımıza bir şey yiyeceğiz gibi geliyor. Buraları açmamız lazım bizim. Tamam. Böyle. Tamam. Şimdi şuraya bakışım var. Öyle yap. Kısa rok, kısa rok. Buraya mı gelecek? Vay arkadaş oraya geliyormuş. Gelemiyor landır. Gelemiyor ki oraya. Sür.
Alamıyor. Atı kaçmak zorunda. Atı buraya kaçabilir tekrar. Kaçarsa buradan şah mı? Bunu al. Tamam, buradan bir <clears throat> çek. Buradan bir çek. Şunu almak istemiyorum. Şu arkayı sıkıntıya çıkarmayalım. Ama şöyle gelemiyoruz mu? Baskımızı arttıralım kardeşim. Tamam. Şimdi böyle gelelim. En kötü buradan şah çekeriz. Tamam. Şimdi atımı atacaksın. Ne yapacaksın? Ne bakacaksın? Ben bunu da alıyorum çünkü. Bu ne lan? Ver abi. Tamam. Şu. Bu hamle iyi mi? Bu hamle iyi. İyi azizim, iyi. Bu iyi. Bu iyi. Arkadan şah da çekmek isteyebilirim. Tamam, bunu alalım ya. Tamam, bunu alalım. Tamam, bunu alalım. Şimdi piyon sürmek isteyelim. Doğru mu? Doğru. Şimdi piyon sürmek isteyelim. Bir saniye. Vezir orada iyi mi? İyi abi. Vezir burada iyi. Böyle böyle sürelim mi? Ama bunu vermedik değil mi? İyi. Tamam tamam iyi. Tamam iyi iyi. Bir saniye. Böyle. Böyle. Tamam. Şimdi Bir saniye abi. Ben böyle gelirim. Tamam mı? Tamam. Ben böyle gelirim. Tamam mı? Tamam. Ondan sonra kesti kesti. Bu dubleleri ben iki tane kalem var abi. İki tane kalem var kardeşim. Ben bunu keserim ya. Kes abi kes. Kes. Bu 3 piyon yürür. 3 piyon yürür abi. Sür abi. Ulan buraya oturmaya çalışıyor ha. Vallahi buraya oturmaya çalışıyor. Böyle tut tut bunu. Tut bunu sen. Böyle tut. Ya da vur gitsin mi ya? Ya vur gitsin abi. Bununla mı uğraşacağız ya? Sür abi sür. Sür. Ata da patlattık. 3 tane piyonumuz var kardeşim. Böyle. Bunu böyle buraya. Tamam mı? Sonra bunları sür abi. <clears throat> Tutamaz. Beni kimse tutamaz. Yıldızlar bile tutamaz. 1477'yi yendik. Bunda numara falan yok kardeşim. Numara falan yok. Yürü. Yürü. Hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok abi. Bak sadece şu 3 piyonun gücü bile, tamam mı? Buradan oyunu bize kazandırır. He, öyle mi gelmek istiyorsun? Tamam, canın sağ olsun. Ah. Yok yok dur. Şöyle şöyle. Şu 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 iyi şu iyi. Buradan tutuyorum abi. Tamam. Böyle tuttum. Hmm. Böyle tuttum, böyle tuttum. Şimdi 1 1 aldı. 2. Nasıl geri döneceksin?
Sür lan sür. Ha, bunda mı alıyor? Sür. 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 Tamam böyle böyle böyle. Böyle geleceksin. Tamam. Buna da böyle geleceksin. Buna da böyle gel. Bu harbi hakikaten şey yapamıyor muyum? Buna da böyle mi geleceksin? Bir dakika dur. Buna böyle geldim. Şöyle gelsek. Tabii böyle böyle böyle. Bir çek. İkincisi buraya gir. <clears throat> İkincisi buraya gir. Buraya girebiliyoruz mu ya? Bir dakika dur. Buraya girdim. Adam bunu patlatsa ne olur? Ben de onu alsam. Adam buradan arkadan şah çekiyor. Böyle gittim. Çekmesin. Bunu patlattı. Ben de bunu aldım. Bunu alırsa vezirle şah. İyi iyi. Bu iyi azizim, bu iyi. Bir tane verdik ama. <clears throat> Tamam. Burada bunu alacağız. Tamam, hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok. Çift vezir. Kaleler değişildi. Bir piyon kazanmış oldu ama vezire çıkışa çare yok. Bir çek. Buraya gel. Tamam. Tamam, böyle böyle. Bu iyi. Bu iyi.
Hemen vezirleri değişelim. <clears throat> Arkadaşım bırak be. Bırak be. Bitti be. Pat olmaya çalışıyor. Arkadaş pat olmaya çalışıyor. Bitti bitti. Evet. Güzel oldu bu. Bakalım. En son 1461'e tekrar yükselmiş olduk. 1450'leri altına inmemeye çalışıyoruz. Ya da inemiyoruz. Ama 1500'ün de üzerine bir türlü çıkamadık. Bir sonraki videolarda inşallah daha güzel maçlarla karşınızda oluruz. Böyle bu video iki maç oldu. Biraz sinirlendim yani son kazanamamazlıktan dolayı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğeniyi ve abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize